Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda kulaklıklarınız için olan Edifier Neodos uygulamasının Android cihazlarda mevcut olup olmadığı sorusunu cevaplayacağım. Yani ben zaten Edifier'ın kulaklıkları için sunduğu uygulamayı yükledim ve açarsanız ben zaten kurulumunu da yaptım. Ayrıca burada bu uygulama için mevcut olan cihazları kontrol edebiliriz. Bunu yapmak için sağ üstteki 3 çizgiye tıklamanız gerekiyor. Ve ardından TWS serisine gidin. Ve burada kulaklıklarımız var. Yani bizim modelimiz Neodots ve eğer uygulama bu kulaklıklar için mevcutsa onları cihaz listesinde bulabilirsiniz. Bu yüzden aşağı kaydırmamız gerekiyor çünkü burada göremiyorum. Ve işte burada Neodots var. Yani kısa cevabım evet, bu uygulama kulaklıklarınız için mevcut. Ama eğer bu uygulamayı nasıl kuracağınızı ve ayarlayacağınızı ya da bu kulaklıkları uygulamaya nasıl ekleyeceğinizi bilmiyorsanız bu kanaldaki videolara göz atabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.